Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Kızım Zarife ile karşınızdayız. Nisan ayını konuşacağız. Siz sevgili yengeç burçları için konuşacağız. Bakalım Nisan ayında siz sevgili yengeçleri neler bekliyor? Hangi etkilerle karşılaşabilirsiniz? Nisan ayı size gelirken neleri vaat ediyor, neleri getiriyor? Farkındalığınız ne olmalı? Bunlara yönelik bir bakacağız, bir değerlendireceğiz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Nisan ayının enerjisi nasıl geliyor? Bir kere Nisan ayında artık kendi içimize yönelmemiz, kendimizi keşfetmemiz, özellikle partner, özellikle kalbimizde sevdiğimiz, aile olmak istediğimiz, yuva kurmak istediğimiz kişiye yönelik. Artık enerjiler değişiyor. Son 18 aylık süreçte biz Akrep Boğa aksındaydık ama artık Koç Terazi aksına geçeceğiz arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Bir süredir aslında ilişkilerimize yönelik güvenli alanlar seçmek, güvenli alanlarda olma isteğiyle birlikte maddi dünyamızla ve kendi içsel anlamda karanlığımızla yüzleştiğimiz bir süreçti açıkçası. Ama artık ben sen olayına geçeceğimiz, ben sen durumunu, biz yapma durumunu yaşayacağımız 18 aylık bir süreci açacağız. Ne zaman açacağız? 20 Nisan Perşembe günü gerçekleşecek olan parçalı güneş tutulması ile birlikte gelen 29 derecedeki Koç burcuyla başlayacak olan yeni ay. Aynı zamanda yine 20 Nisan'da gerçekleşecek olan bu özel etkilerin yanında Güneş de burç değiştirecek. Boğa burcuna geçecek arkadaşlar. O yüzden sanki bir nevi bir süredir çokça uğraştığımız, zahmetler verdiğimiz, işte kendimizi yiyip bitirdiğimiz durum ve konulara dair en nihayetinde karşılığını bulacağımız bir süreç. Çünkü neyle ilgiliydi bu süreç? İnançlarımızla ilgili. İşte tam olarak bakalım siz sevgili yengecin inancı nedir? Şimdi yengeçler aslında tabiatı itibariyle sadakati çok önemser, aile ve yuva önemlidir. Aynı zamanda maddi güvenlik isteyen bir içsel enerjisi vardır yengeçte mesela. Ve 25 Mart'ta Mars en nihayetinde ikizlerden çıkıp Yengeç Burcu'na geldi. İşte şöyle söyleyelim arkadaşlar, 25 Mayıs'a kadar özellikle iç dinamiğinize sizler bizlere göre daha çok dikkat etmelisiniz. Neden? Bir kere böyle ani bir şekilde İş değiştirmek isteyebilirsiniz. Böyle birden harekete geçmek isteyebilirsiniz. Alınganlığınız artabilir. İçsel duygularınızın dışa vurumunu çok daha rahat göreceğimiz bir süreç. Bana ne sana ne ilgilendirmez gibi ya da ağlamak, sızlamak, üzülmek gibi. O içinizdeki tam zıttı olan alanlarda dengeyi tutturamamakla ilgili sıkı bir değişim enerjisine girebilirsiniz. Yani çünkü aslında sizler enerjisel anlamda öncüsünüz ama Mars'ın size getirdiği etkiyle değişen ruh hallerine uyum sağlamakta bizzat kendinizde zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Abartılı tepkiler verebilirsiniz ve en kötüsü de şu değil mi? Beni kimse anlamıyor mücadelesi. Annem anlamıyor, babam anlamıyor, sevgilim anlamıyor, patronum anlamıyor, beni kimse anlamıyor deyip kendinizi yalnızlaştırma, ötekileştirme ihtimaliniz var. Buna dikkat etmelisiniz ve geçmiş travmaların tekrar yeniden ortaya çıkması, hortlaması. Kaldı ki arkadaşlar şöyle ifade edelim. Bir kere 7 Nisan'da Merkür Kuzey Ay düğümü Boğa'da olmak kaydıyla bir kavuşum yaşayacak. Ve şöyle takıntılı olarak hayatımızda tutmak istediğimiz kişiler, arkadaşlar, objelerle ilgili birden böyle vazgeçme enerjisine girebiliriz. Farklı bir şeylere tutunma isteği duyabiliriz arkadaşlar. Hızlı kararlar vermemek çok önemli. Aynı zamanda vazgeçilmez olarak değerlendirdiğimiz şeylerin aslında nasıl da vazgeçilmesi gerektiğini bizzat deneyimlediğimiz bir süreç olabilir 7 Nisan Cuma günü arkadaşlar. Yine şöyle söyleyelim, Venüs'ün ikizlere geçmesi 11 Nisan'la birlikte kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmanız ama alma verme dengenize de çok dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak arkadaşlar. Çünkü Venüs ikizlerdeyken flörtözlüğü açar, aynı zamanda çok konuşkan, çok iletişimsel anlamda sınırlarımızı zorlar. Buna da çok dikkat etmek gerekecek. Çünkü dediğim gibi hani fazla sosyallik bir süre sonra başınızı ağrıtabilir. 12 Nisan yine çarşamba günü Güneş Jüpiter'de Koç burcuyla bir kavuşum yaşayacak. Ve işte tam da o iç dinamiğinizde iş değişikliği, iş değişikliği diye tutturduğunuz şeylere dair yeni bir iş kapısını da aralayabilirsiniz. Bu arada buraya da lütfen dikkat edelim. Ve dediğim gibi hani şöyle 24 Nisan'da pazartesi günü yine Güneş Kuzey Ay düğümü Boğa'da bir kavuşum yaşayacak ve gerçek aşkı sorgulayacağımız, içsel değişimimizi tetikleyecek bir süreç olacak. Mars'ın da sizin burcunuzda olması dolayısıyla arkadaşlar Gergin bir ruh halini çok daha ön plana çıkarabileceği gibi üzerinizde olan ya da yaşamınızda bulunan bir anksiyete varsa bunu tekrar hatırlatır. Yoksa da sizi buna itebilir. Anksiyete ne diyenleriniz olabilir arkadaşlar. Ruhsal bir hastalıktır anksiyete ve kişinin endişe hali, kaygı hali, korku gibi duygularına çok aşırı yanıtlar vermesi ve kontrol edememesi, tepkilerini kontrol edememesi, duygularını kontrol edememesi gibi yüksek dozda bir dengesizlik durumu. Buna çok çok dikkat etmeniz gerekecek. Nisan ayında siz sevgili yengeçlerin. Peki bakalım Nisan ayında aynı zamanda Nisan ayı diyelim size ne getiriyor, ne bilmelisiniz, farkındalığınız ne olmalı ve bir bakalım neler duymalısınız değil mi? Kendinizle ilgili, hayatınıza yönelik Nisan ayı size hangi vurgularda gelecekmiş? Bir kere Nisan ayı diyelim. Evet. Duygularınızla ilgili, hassasiyetlerinizle ilgili, alınganlıklarınızla ilgili çok yeni başlangıçlar yapacakmışsınız arkadaşlar. Nisan ayı Jüpiter tam olarak sizde çok etkili. Jüpiter ve Venüs sizde çok etkili girişimler getirebilir bu arada. Şöyle ifade edelim. İşte mesela Güneş Şiron'la Koç burcunda kavuşum yaşayacaktı. Perşembe günü gerçekleşecek olan 6 Nisan Perşembe günü gerçekleşecek olan Terazi dolunayında arkadaşlar. Peki bu bize neyi verecekti? Hayallerimizi, hayallerimize dayalı planlarımızı verecekti ve bununla ilgili hani sanki böyle birazcık mücadeleci olmakla ilgili bir süreci de aralayacakmışsınız gibi. 10 Nisan hayatınızda çok güzel bir gelişme yaşanacak. Çok sürpriz dolu bir gelişme yaşanacak. Tekrar yeniden bir şeyleri başlatma ihtimaliniz, konuşup anlaşma ihtimaliniz çok yüksek. Burası işte bir süredir çatışma hali içerisinde olduğunuz partneriniz olabilir veya hayatınıza yeni birinin gelmesiyle birlikte bir ilişkiye başlamak olabilir. İlişkinize başlayıp işte düğün, nişan, söz gibi geleneksel bir alana gitme ihtimaliniz olabileceği gibi Jüpiter size son bir yıllık süreç içerisinde çaba verdiğiniz, uğraştığınız, işte gerek maddi gerek manevi alanlarınızla ilgili size ödülünüzü getireceği çok güzel bir süreci aralamış. Çünkü yeteri kadar mücadele ettiğiniz durumlarla ilgili ki zaten 20 Nisan'da gerçekleşecek olan Koç burcundaki parçalı güneş tutulmasıyla birlikte gelen yeni ay, aynı zamanda güneşin boğaya geçmesi zaten Kendinizi eğittiyseniz, kendi egonuzun üstesinden, takıntınızın, saplantılı durumlarınızın üstesinden gelebilmeyi başardıysanız artık başarılarınızı yakın çevrenizle kutlayacağınız bir süreç olacak arkadaşlar. Öfkenin yerine kendinize özen göstermeyi, kendinizi sevmeyi başardıysanız eğer siz sevgili yengeçler, işte ödülünüz mis gibi geliyor ve yepyeni bir şekilde geliyor arkadaşlar. Kim ne demiş, el alem ne söylemiş, geçmişte ne yaşadım takıntısı bir kenara, gelecekte ne olacak, ne olmalıyım endişesi bir kenara, anın tadını doyasıya yaşayacağınız, gerçekten sezgilerinizin çok artacağı, 10 Mayıs'ta hani daha çok daha güzel bir süreci aktif edeceğinizde bir süreç gelecek arkadaşlar. Yine şunu söyleyelim. Nisan ayında lütfen rüyalarınızı da kaydedin. Çünkü rüyalarınız da çok aktif bir şekilde gelecek. Ve şöyle söyleyelim. Mesela burada 21 Nisan'da, şimdi şöyle. 3 Nisan Pazartesi Merkür Boğa burcuna geçiyor. Merkür Boğa burcuna geçtiğinde sakin bir tabiata geçiyoruz. Telaşımız olmuyor. Böyle birazcık daha ağır kanlı, serin kanlı kaldığımız, beklentiyi çok daha dikkate çektiğimiz ve açıkçası maddi konulara yöneldiğimiz, kariyer hayatımıza yöneldiğimiz, zihnimizi parasal konulara ve konforumuza adadığımız bir süreç. Orayla ilgili yoğun çalışacak bir süreç olacak arkadaşlar. Ve yine Merkür Boğa burcunda 21 Nisan'da geri hareketine başlayacak. Yani retroya girecek. Şimdi sizi nereye götürecek biliyor musunuz? Tam olarak sizi götüreceği yer duygularınız olacak. Zaten şöyle yeni aylar ve dolunaylar sizi çok etkiliyor. 22 Ekim'e gidin arkadaşlar. 22 Ekim. 22 Ekim tarihi. Yani şöyle söyleyelim. Gerek birçoğunuz için geçen yılın 22 Ekim olsun, gerek bir önceki yıl ama fark etmiyor. 22 Ekim'e gideceğiniz, 22 Ekim'den sonra hayatınıza gelen durgunluk, manevi hayatınızın tekrar yeniden yükselişe geçmesi, kendinize dair sorunları çözmenizle ilgili. Mesela şöyle söyleyelim, son 2 yıllık süreçte, değil mi? Yani son 2 yıllık süreçte sizler psikolog tedavi almış olabilirsiniz, psikiyatr tedavi almış olabilirsiniz. Kendi içinizde öfkeyle, egoyla korkularınızı kapattığınız, örttüğünüz alanlarda çatışma yaratan ya da geri çekilme yaratan alanlarla ilgili şifa bulmuş olabilirsiniz. Gündelik yaşantınıza artık şifayı getirmiş olmanızla birlikte, maneviyatınızın artmasıyla birlikte, yaşadığınız gönül ilişkilerinize dair hayal kırıklıklarıyla birlikte artık yaş aldığınız, artık tecrübe sahibi olduğunuz, artık bildiğiniz ve kendinize güvenmeniz gerektiğini anladığınız, fark ettiğiniz bir süreci yaşayacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyelim.
9 Nisan'la birlikte artık hani şöyle takıntı gerçekleştirdiğiniz saplantılı durumlar için onsuz yapamam, onsuz olamam, o olmazsa ben bir hiçim dediğiniz birçok konuyu artık geride bırakacağınız, iyileştireceğiniz, üstünü örteceğiniz bir süreç olacak. Vazgeçilmezler dediğiniz ya da vazgeçilmezim dediğiniz her ne varsa bunun aslında vazgeçilebilir olduğunu anladığınız bir süreç olacak 9 Nisan itibariyle arkadaşlar. Hızlı kararlar vermeyin sadece. Sakin kalmak çok önemli olacak. Hayatınızda bir dönemi iyileştirdiğiniz bir etkiyle karşılaşacak olduğunuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda 20 Nisan Perşembe günü gerçekleşecek olan göksel olay, yani parçalı güneş tutulmasıyla birlikte gelen Koç burcundaki yeni ay en nihayetinde artık size kendinizi tekrar hatırlamakla birlikte kendinizin bu haliyle, yani son revizyonuyla birlikte aslında nasıl güzel bir ruh olduğunuzu, ne kadar güzel bir değişim yaşadığınızı anlamakla birlikte her şeyin çok güzel olacağını göreceğiniz bir süreç. 21 Nisan Cuma günü Merkür Boğa'ya geçecek ve geri hareketine başlayacak demiştik. Retromuz vardı. İşte retro ile eski sevgili gelir mi sevgili yengeçler? Gelir. Ama bu geliş karşı tarafın sizin arınmışlığınıza yönelik bir gelişimidir. Yani hani şöyle söyleyeyim, siz kendi hayatınızla ilgili iyileştirilmesi gereken yerleri bizzat iyileştirdiniz ama karşı taraf bunu gerçekleştirdi mi? Burası düşündürücü. Karşı taraf, yani ex partner varsa ve bir ayrılık yaşıyorsanız, özellikle de ruh eşinizle ilgili, artık bu ayrılığın, ayrılık süresi içinde geçen zamanın sizi iyileştirdiği gibi karşı tarafı iyileştirip iyileştiremeyeceğini göreceğiniz, deneyimleyeceğiniz bir süreç. Aynı zamanda zihnen ben ona güvenemem, ben onunla yapamam, bana söylediği yalanlar, aldattığı durumlar, ihanet ettiği gerçekliklerle ilgili ben artık onunla yol alamam dediğiniz ve kendinizi bu anlamda durduğunuz alanlarla ilgili karşı tarafın size yönelik gelmesi devam edecek, gelişler sergilemesi devam edecekmiş gibi görünüyor. Ve şöyle söyleyelim arkadaşlar. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Nisan ayı size bolluğu, bereketi, sağlamlığı ve güveni, en nihayetinde en güzel nefesi getirecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Tekrar 11 Nisan'la birlikte Venüs'ün ikizlere geçmesiyle Tekrar yeniden hayatınızda eğlenceyi alacağınız, mutlu olacağınız, anın tadını dolu dolu çıkaracağınız çocukluk arkadaşınız, dostunuz, sevdiğiniz insanlarla bir arada zaman geçirmek size çok iyi gelecek. Ki tekrar yeniden buna dair böyle anlaşmaların, güzel zamanların geçirileceği bir süreç Nisan ayı. 10 Nisan itibariyle hayatınızda çok güzel değişimler cereyan edecek. Akabinde devamı gelecek. Kış dönümüne dair, yani Ekim, Kasım, Aralık o tarihlere dair tekrar yeniden hani bir şeyler Mars'ın yengeçte olmasıyla birlikte tetiklenebilir. Burayı doğru yönettiğiniz takdirde, yani yaraya çevirmediğiniz, kanatmadığınız, eski yaraları açmadığınız takdirde çok güzel bir süreciniz olacak. Toprak sihri dedi, perilerle geldi. Ağaçta gelmişti zaten. Arkadaşlar mümkün olduğunca tabiatta zaman geçirmek adına kendinizi topraklamakla ilgili, kendinizi ağaca, toprağa, çiçeğe dokunmakla ilgili, kendinizi tabiatın bir parçası olduğunu bilerek ifade etmekle ilgili çok güzel bir süreciniz olacak. Şifa toprakta, şifa tabiatta, burayı kendinizi bu anlamda motive edebilir. Meditasyonunuzu bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İyileşeceğiniz bir süreç, tekrara dönen bir şeyin artık iyileşeceğini fark edeceğiniz bir süreç. Hayatınızda bir ex partner varsa işte bunun tekrar yeniden dönüşe geçtiği de bir süreç olacak. En nihayetinde kendinizle yüzleştiğiniz ve kendinize en ağır suçlamalarla yaklaştığınız, kendinizi bayağı bir yorduğunuz süreçle ilgili artık yüksek bilince çıktığınız ve farkındalıklarınızı aldığınız bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. İkilikleri bir yaptığınız, birlik ruhunun ne olduğunu anladığınız, kendi dünyanızı tekrar yeniden şekillendirdiğiniz, aslında özgürleştirdiğiniz bir süreç. Boş boşuna vicdan yaptığınız ama gerçekliğe de gerçekliğin de bilincine vardığınız, neye vicdan yapıp neye yapmamanız gerektiğini de bizzat deneyimlediğiniz bir sürecin içinden artık yolunuzu bulduğunuz bir süreç. Artık hayatınızdaki kaosun, hayatınızdaki mutsuzlukların aslında sizi nedenle güzel bir yere getirdiğini bizzat göreceğinizde bir süreç sizinle arkadaşlar. Yansızlık rakamıyla kendi içinizdeki çocuğunuza, kendi hayallerinize ama kendinize inanma zamanı, güvenme zamanı. İşte 20 Nisan'da gerçekleşecek olan parçalı güneş tutulmasıyla gelen yeni ay Tekrar yeniden size kendinizi keşfetmek, hayata güvenle yaklaşmak, seçimlerinizi doğru yapmakla birlikte yeni bir yaşam tarzı, yeni bir tutumla birlikte başarılarınızı sevdiklerinizle kutlayacağınız harika bir süreci açacak. Emekleriniz karşılığını bulacak. Artık zor işler zaferle sonuçlanacak. Sabrın sonu selamettir dediğimiz durumlara dair kendinize karşı kendinizi ödüllendireceğiniz muhteşem bir zaman aralığıyla birlikte gelecek her şey çok da güzel olacak. Çünkü hayatınızda evet bir kaos var, kaos gelmiş ama bu kaos artık size yol belirledi, yön gösterdi. En güzel halinizi tekrar yeniden ortaya çıkardı. Yani siz kendinizi tekrar yeniden doğurdunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. Peki 6 Nisan diyelim ve 20 Nisan diyelim. 6 Nisan'daki terazi dolunayına dair hayallerinize inanın dedi. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayallerinize inanın. Burada bir şeyler büyüme modunda çünkü. 20 Nisan Perşembe günü gerçekleşecek olan yeni ayda ise kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor dedi. Mars'ın da yengeçte olması dolayısıyla rüyalarınıza, sezgilerinize, iç sesinize çok dikkat etmenizi isteyeceğim. Peki melekleriniz ne söyler? Bir de meleklerinizden alalım. Nisan ayı mesajı alalım. Bakalım melekleriniz size Nisan ayı mesajı olarak neyi verir? İste dedi size ve Dolunay ve yeni ay zamanlarıyla birlikte geldi. Bir durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Dua et. Dua etmenin anlamı istemektir arkadaşlar. Özgür irade sadece biz Ademoğullarında Havva insan, Havva çocuklarına verilen bir şey. O yüzden istemeliyiz. Yani meleklerin özgür iradesi olmadığı için bize yardım etmekle ilgili öncelikle bizim istememiz gerekiyor. Bu nedenle Nisan ayında bol bol isteyin, yani bol bol dua edin arkadaşlar. Gerçekleştiğini göreceğiniz bir süreci deneyimleyeceksiniz bana sorarsanız. Peki ex-partner, eski sevgili geliyor demiştik. Tam da siz kendi hayatınıza şekil vermek için güzellikleri kutsadığınız bir süreçte karşınıza çıkacakmış gibi görünüyor. Peki size ne söyler?
Seninle ilgilenemiyorum. Güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var. Arkadaşlar, yani ayrı kaldığınız süreç içerisinde yaşanan her şey aslında her ikinize de bir ders, her ikinize de bir sınav olarak gelmiş. O yüzden yaşadığınız acı ve doğurduğu ihtiyacı bizzat deneyimleyip göreceğiniz bir süreç olacakmış. Onun size verdiği mesajda acıdan geçtim, gerçekliğin ne olduğunu anlıyorum der şekliyle geliyor. Şifa olsun. Her birimiz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.